Evet, merhabalar. Ekim ayı hisse senetleri analizlerimize devam ediyoruz. Anlatmış olduğumuz model çerçevesinde başlangıç aşamasında 10.000 TL'lik hisse senedi alış yaparak sisteme dahil olduk. Evet, Borsa İstanbul 100 endeksi ile başlayacak olur isek %0.52'lik artışta 9002 seviyesinde günü noktalı. Tabii ki hisse senetlerine esasen ucuz olduğunu özellikle ifade edebiliriz. Tepeden şu an itibariyle yaklaşık %20 aşağıda işlem görüyor. Faiz oranı enflasyon oranını düşünecek olursak %15 seviyelerinde haliyle minimum %30 hisse senetleri şu an itibariyle piyasa nazaran ucuz olarak ifade edilebilir. Bankacılık endeksi bugün itibariyle özellikle BOFA'nın kuvvetli satışı söz konusuydu. Bazı bankacılık hisse senetlerinde diğer hisselere nazaran düştüğünü görmekteyiz. Gün sonuna baktığımız vakit en fazla değer kazanan hisse senetleri Sökeun, Intema, Kaplemin, Merit King News değil, Merit Turizm, Yayla, Bayrak, Türker, Durukan Şekerleme, son halka arz hisse senetlerinden Marşar, dünkü tavandan sonra bugün de tavan yaptı. Dinamik Isı, Ulusoy'un, Malt, Aylaççı Gaz, Bobet, İş Yatırım, ICES, İsvaş ve Kıraç Galvanis hisse senetleri tavan kapatan hisse senetleri oldukça fazla sayıda bugün itibariyle hisse senedinin tavan kapattığını görmekteyiz. En fazla değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit sadece bir hisse senedinin bugün de taban kapattığını görmekteyiz. Diriliş Tekstil hisse senedi ard arda tabanlarına devam ediyor. En fazla değer kaybeden diğer hisse senetlerine baktığımız vakit Turex, Ulaşlar Turizm, Burçe, Arzum, Söktaş, Sanifom, Avrasya Turizm, Avtur, Kızılbük, Geo, Icı Girişim ve Burva hisse senetlerini görmekteyiz. Evet, Intema hisse senedinden başlayalım. Bugün itibariyle pozisyon açıp pozisyon kapatmış olduğumuz hisse senedi Oyak Yatırım'ın hisse senedinde kuvvetli alışı söz konusu. Son 2 saat kala hisse senetlerinin yukarıya doğru sert bir şekilde hareket ettiğini ve hisse senedinin tavan kapattığını görmekteyiz. Tavanda bekleyen alıcı sayısı 123.000 lot olarak gözüküyor. Alıcılar yarın itibariyle kaçmazsa yarın da hisse senedinin yukarı doğru hareket etmesi söz konusu. Evet, bir başka hisse senedi Çusan. Dün olduğu gibi bugün de hisse senedi gün başında yukarıya doğru sert bir şekilde hareket etti ve sonrasında satışların geldiğini görmekteyiz. BOFA bu hisse senediyle ilgili pozisyonu arttırmaya devam ediyor. Anadolu Isuzu hisse senedi sert bir şekilde hisse senedi 120 TL'lerden 65 TL'ye kadar geriye çekildikten sonra tekrardan yukarıya doğru tepki vermesi gereken hisse senetlerinin bugün itibariyle hacimlerin azaldığını, alıcılar kısmında da BOFA'yı görmekteyiz. Sönmez Filament hisse senedi daha evvel de 70 TL'nin aşağısına sarktıktan sonra Hisse senedine tepki gelmişti. Yeniden bu seviyeye doğru yaklaştıktan sonra hisse senedi tepki almaya devam ediyor. Congo Mobilya hisse senedi POİP hisse senetlerinden şu an itibariyle yavaş yavaş yükseliş trendinde olan hisse senetlerinin olduğunu ifade edebiliriz. Bir başka hisse senedi Sekura Plastik %2,5 yukarıya doğru hareket etti. Vakıf Yatırım'ın ve BOFA'nın kuvvetli alışlar yaptığını görüyoruz. Ve son halka arz hisse senedi Bin Ulaşım Teknolojileri hisse senedi 91-92 TL seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. Ve portföy özetimize baktığımız vakit portföy büyüklüğümüz 15.991 TL. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.